Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün pek de sevmeyeceğiniz bir haberle karşınızdayız. Gerek var olan oyuncu kadrosu ile, gerekse de yaptığı transferlerle adından söz ettiren, Kan Çiçekleri dizisinin iki efsane oyuncusu diziye veda etti. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce, beğeni atmayı unutmayın. Dizinin başrol oyuncuları kadar emeği olan, Gökhan Gürdeyiş ile Buse Bedir'in, resmi olarak dizinin kadrosundan ayrıldığı onaylandı. Peki bu efsane çiftin diziden ayrılığının gerçek nedenleri nedir? Sizlere özel olarak bu konu hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Gökhan Gürdeyiş ile Buse Bedir dizide hayat verdikleri, Fırat ile Gül karakterlerini o kadar içten oynamaktaydılar ki, neredeyse başrol oyuncuları olan Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel kadar çok sevilmekteydiler. Mükemmel çiftin işler bu kadar yolunda giderken ayrılmalarının iki nedeni bulunmaktadır. İlk olarak her iki oyuncunun dizideki hikayeleri son bulduğu için dizi ile sözleşmelerini uzatmadılar. İkinci olarak ise esrarengiz ikilinin yeni projede başrol oyuncusu olarak rol alması bekleniyor. Eylül'de başlayacak yeni dizi ile anlaşma yaptığı bilinen Gökhan Gürdeyiş ile Buse Bedir, yeni sezonda da izleyicilerinin karşısında olacaklar. Gökhan Gürdeyiş 21 Haziran 1997 yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Buse Bedir 1997 yılında İstanbul'da hayata gözlerini açmıştır. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Gökhan Gürdeyiş ile Buse Bedir'in performansını beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.